Ekmeğim nar gibi kızarmış.
Evet. İsa abim kendisi bir doğa tutkunu.
Evet arkadaşlar, doğayı sevin, doğayı koruyun, doğamızı temiz tutalım. Yani sadece bir doğayı gezmekle olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım ekmeğimiz nasıl pişmiş. Tabii ki ben bunu bir tanesini böleceğim. Şöyle yanaştır kamerayı. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Dumanlar üstünde. Of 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 of. Hemen tereyağı süreceğiz abi.
Aynen, kuru peynir. Ne yapıyoruz? Ve yiyoruz. Benim de en çok sevdiğim yer şu kıkırdakları. Kıtır kıtır.
Evet.
Gerçekten çok lezzetli olmuş. Evet, benim günlüğüm de böyle geçiyor işte fırında. Hem doğada hem fırında.
Evet. Barla Market.
Teşekkür ederim.
Gümüşler Şubesi değil mi İsa abi?
Aynen buradayım. Beklerim.